Suretten geçip manayı bulmak isteyenlere, Leyla, Leyla derken hakkı bulurum diye düşünenlere, şiirlerin, şarkıların dili mananın özüdür ki, kulağında nameler, ben aşığım diyenlere, kulağındaki nameler, ben aşığım diyenlere, aşk olmadan dünya karanlık bir gecedir. Seninleyken sevdiğim, hayat tek bir hecedir diyerek gezenlere, sen hayatın rengisin, solmayan çiçeğisin, seninle kışlar bahar, hayatın neşesisin diye gülümseyenlere ve ne mutlu bizlere gerçek aşkı bulan sizlere. Altın gümüşle değil, aşkla gülen gözlere, dünya ve şöhretle değil, sevda yüklü yüreklere. Senden başkasıyla değil, ancak seninle mutluyum diyenlere, ne mutlu bizlere ve aşkı bulan sizlere. Ama yalnız seninle, yalnız seninle çok mutlu olan herkes yaşamadan bilemez. Bu bilinince erilmez ancak aşık olmaya gör, gör ve söyle. Ah de ah, yazık olmuş onca seneye. Evlat yar yaren derken geç kalmışım, geç kalmışım bu büyük aşka, bu kutsal sevgiye ermeye. En sevgili, ey sevgili, işte o sevgiliye, o sevgiliye, o sevgiliye, sevgiliye. Geç kalmışım, geç, çok geç.